Arkadaşlar, Video Land kanalına hoş geldiniz. Ben Emirhan.
Ben Baki.
Ben de Ensar.
Ee, bugün Ensar ve Baki arkadaşlarımızla birlikte e, bir oyun oynayacağız. Kelime türetme oyunu. Oyunumuzdan kısaca bir bahsedelim. Ee, oyunumuz şu şekilde olacak. Ben bir ana kelime söyleyeceğim. Arkadaşlarımız taş kağıt makas oynayacaklar. Ee, kazanan benim söylediğim ana kelimeyi türetmeye başlayacak. Ee, türetme şeklimiz şu şekilde olacak. Benim söylediğim e, kelimenin son harfini kullanarak yeni bir kelime türetecek arkadaşlarımız.
Son harfi baş, baş harfi olacak türeteceği kelimenin.
Evet, e, yarışmamız cezalı olacak. Daha doğrusu oyunumuz cezalı olacak. E, şimdi üç tur oynayacağız. E, birinci turu kaybeden yiyecek. İkinci turu kaybeden yine yiyecek. Üçüncü turu kaybeden yine yiyecek. E,
Ama en önemlisi ne yiyecek? Pul biber.
evet, hem de çok acı.
Ve hiç sevmediğimiz bir şey.
İkimiz hiç sevmiyoruz.
Ensar ve Baki arkadaşlarımız hiç sevmiyor.
Baki.
Ama ben yani bir yatkınlığım var. E, hadi size bir iyilik yapayım şimdi.
Evet.
yirmi kelimeyi geçtikten sonra bayağı bir böyle hızlanırsınız. Çok hızlanırsanız baktım böyle bayağı iyisiniz. Videoyu durduracağız. Ee, benim yediğim bölümü çekeceğiz. Ee, o şekilde olacak.
Evet. En azından
Kıyam da böyle olsun.
Yine iyi. Bir tur gidiyor en azından. Yani.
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 Tamam.
Neyse. Ee, haydi siz şimdi taş kağıt makasla başlayın oyunumuza.
Taş, kağıt, makas.
Evet.
Başlıyorsun şimdi. Hmm, maymun.
Ya bir şey söyleyeceğim. İlk kelimede düşünme hakkı olacak mı?
Hayır.
Ha.
Biz hepsinde zaten yaklaşık bir saniyeye yakın bir hak olur tabii
Tamam.
Evet.
de. Yani iki üç saniyede beklemek tabii ki olmaz. Pul biber mideye.
Aynen. Hadi arkadaşlar tamam. Ee, çiçek.
Ee, kelime.
Ee, ekran.
Ee, Nazmiye. Aa, insan ismi. Tamam, ben yiyorum.
<laughs> Çok hoşuma gitti bir Kurtuldum paçayı.
Aa,
Kaşını al. Ben ayarlayayım istersen.
hayır.
Şimdi yeter mi şu kadar sizce?
Abi çok o ya.
Yeter yeter.
Şöyle.
Biraz daha azalt azalt. Ben de yiyeceğim bak <laughs> sonra çünkü ben ye, ye, yiyeceğimi düşünüyorum.
Tamam şöyle.
Azalt azalt.
Yüzeyini kaplasa yeter. Tepeleme yapmayalım. Şu şekilde.
Arkadaşlar gerçekten acı çünkü ay, kıvamı da abartmayı hiç istemem.
Aa,
Biraz geri çekilelim mi?
of çok kötü ya.
Tamam.
Abi senin için tamam. Biz ikimiz de nefret ediyoruz biber.
Hadi.
Çiğnemek zorunda mıyım? Direkt yutsam olur mu?
Olur.
Yutabilirsen yut.
Tamam.
Su yok yani. Koy oraya dursun.
Yut. Oğlum çok acı değildir o kadar.
Bence acıdır.
Yapmayın ya.
Abi çok acı.
Baki ne yapıyorsun Baki?
<laughs> <laughs>
Oo!
Havale geçiriyor çocuk dışarı.
Oo!
Sakin ol, sakin ol.
Evet arkadaşlar, e, oyunumuzun birinci bölümü bitti. Şimdi ikinci bölümündeyiz. Baki acıyı tattı.
Bayağı şu an boğazım yanıyor.
Evet.
Derinden.
E,
Arkadaşlar ben hiç istemiyorum Baki. Baki ne olur sen ye.
İnşallah sana da yedireceğiz.
tamam arkadaşlar, şimdi hadi yeniden taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Baki buyur. <laughs>
Oo, tamam acı.
<laughs>
<laughs>
Alıştı artık çocuk. Gidiyor hemen biberi.
Tamam sen cümle, cümle söyle.
Tamam. Cümle mi söyleyeyim?
Ya, kelime.
Pa- sözcük pardon.
Kelime, tamam. Yastık.
Kalem.
Merdiven.
Ee, nane.
Ekin, ek, e, ekin, ek. <laughs> Hayır.
Ekin.
Yesin yesin yesin.
Hayır. Ekin dedi zaten. Tamam. Devam. Ekin.
Ekin. Ee, yok. Yok. Ama bulamadım. Bir dakika, ne olabilir? Nar.
Artık
beş saniye
Ama
çok geç.
geçti.
sayılmıyor değil mi?
Neşe falan. O iki de. O yarışma bende arkadaşlar. Yarışma bende.
Ama orada tökezledi, sayılmaz.
Ekin dedi. Ekin Başak.
Ya hem
Ekin.
Tamam tamam.
hayır bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Tamam.
En başta bir kere ek dedim. Ek bir fiil de olsa bir cümle.
Ekin. Tamam.
Ek de var yani. Fark etmez.
Söyledi. Biraz böyle çekişmeli olsun. Ben vereceğim.
Abi. Doğru, doğru.
Dur.
Ama az var ha. Az önceki iyiydi.
Hadi tamam.
Daha az var. Az önce de yedim.
Tamam.
Vallahi bak benden bir jest olsun.
Hayır. Ya tamam.
Gerçekten. Çok acı olduğuna eminim çünkü.
Hadi Baki.
Tadına bakmak ister misin?
Hayır. Ben sana az ver diyorum.
Hadi sana.
Çocuğa bakın arkadaşlar.
Baki. Baki.
Hı, başlıyorum.
Koy hadi koy. Koy hadi koy koy. Acıdım. Ama yeniliyorsun yine de, tamam mı?
Tamam, yeniliyorum.
Ama çünkü zaten oyun bende bir kesinlikle son
Tamam.
Oo, ben bir tane daha yiyeceğim kesin.
el yiyeceğim. Sıkıntı yok.
İşte.
Fark etmez. Sıkıntı değil.
Bu kadar.
Sen yiyorsun tamam.
Tamam, bize uyar yani.
<laughs> İşte ben yiyeceğim.
Abi kokusu geliyor. Vallahi bak acı acı kokuyor.
Abi burnunu yakıyor.
Bana kokusu geldi. Çocuk alıştı ya. Alıştı dedim, alışmış zaten.
Evdeki atomlardan sonra.
Alışmış zaten.
Yani normal.
Tepki yok abi.
Bu muydu?
Hani ne bileyim acıyordur da hissettirmemeye çalışıyordur falan diyeceğim. Yüzü de kızarmadı.
Aynen.
<laughs> Neyse hadi üçüncü oyuna geçelim.
Sen bir tad alma şeylerini yani.
Yeter.
Yeter yeter.
Ben aldım, yiyeceğim.
İnşallah bunu kazanacağım yani.
Tamam.
Hadi bakalım.
<laughs> İhtimal yok.
Benim nelerde bir sorunum var.
Tamam. Üçüncü oyunumuza başlayalım.
Tamam. Ben ben taktiği aldım. Teşekkürler. Eyvallah canım benim.
Tamam. Üçüncü oyunumuza başlayalım şimdi.
<laughs>
Taş kağıt makas hadi.
Taş makas kağıt.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Ah be.
<laughs>
Ben başlamak istemiyordum ya.
Tamam.
<laughs> Neyse.
Ee, kelimemiz gözlük.
Ee, karınca.
Ananas.
Ee, sarı.
Irmak.
Ee, karınca dedim mi?
<laughs> Evet.
Evet tabii. Hadi. Evet. Şimdi beklenen an.
Hayır. Hayır. Bak bana az ver bak. Ne olur.
Be- benim ilk yediğim kadar ver. İlk yediğim kadar.
Şu yeterli mi?
Abi ben sana az koy diyorum çocuğa bak.
Yüzeyi kaplasın. İlk yediğim kadar.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ya. Neyse ben sana bir tane daha yedireceğim.
Tamam. Ama bak daha çok az.
Çok az diyor daha arkadaşlar.
Tamam.
Ben deminden beri çocuğa yazık az verin diyorum.
Siz yani aradaki farkı
Şu şekilde.
Diyorum arkadaşlar.
görün.
Tamam, al.
İstemiyorum ama ya.
Ha ben de hazırlayayım kendiminkini. Al buyur Emirhan.
Bence de. Az önce de yemedi.
Bir dakika dur, aynı anda aynı anda.
Ben ben kabul etmiyorum. Az önce yemedi. Daha fazla yesin.
Ha bir dakika, ben onun ağlama şey böyle acıyı çekmesini izleyeceğim.
Bana ne?
Kaşık orada dursun, izleyeceğim onu.
Çocuk mazoşiste bağladı arkadaşlar.
Al.
<laughs> Acıyı çekmesini izleyeceğim diyor.
Hayır.
Cümleye gel.
Aynı anda aynı anda arkadaşlar.
Abi izlesem.
Hayır. At.
Hmm, hmm.
Fırt fırt.
Hmm. <laughs> Abi çok kötü. Hmm.
Ben hiç ağzımda dağılmadan yuttum. Şu an hiçbir acı hissetmiyorum. Çok güzel.
Bekle biraz. Bekle bekle.
Hmm.
Tamam.
Yanıyor. Hmm.
Şu an çok iyi.
<laughs> Şimdi nasıl?
Çok acı.
Hala çok iyi. İşe yarıyormuş.
Çok, çok acı.
Ben neden ilkinde yapmadım?
<laughs> Abi çok acı.
Dur su verelim su. Acıdım acıdım bak.
Ver ver hadi. Tamam. Aa acı. <laughs>
Aa acı. Uh uh.
Arkadaşlar ıı, ıı.
Evet arkadaşlar, e, Baki arkadaşımız ve Ensar arkadaşımız da yedi acılarını. Aslında Baki'nin e, üç defa yemesi gerekirken iki, iki defa yedi. Ben ona bir iyilik yaptım.
Ama o daha bana daha çok koyulmasını istedi. Ben de daha az koy diyorum. Mazoşist pis.
<laughs> Neyse artık önümüzdeki challenge'larda, oyunlarda aranızda bir rekabet olacak gibi gözüküyor.
<laughs> Şakalar da düşünebilirim. Neyse.
<laughs> Tamam.
<laughs>
İnşallah seni de yarışmacı olarak alacağız Emirhan.
İnşallah yani ben acıyı severim. <laughs> ee, e, evet
Neyse.
Cezamız acı olmayacak.
arkadaşlar. E, tamam. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda sonuna geldik. E, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. E, hoşça kalın.
Hoşça kalın.